Silivri'de Alakıran mevkindeyim. Denizde yeşilbaş, beyaz ve diğer birkaç cins ördekler var. Kara tavuk değiller. Bunlar buraya acaba nereden geldiler? Yani denizde ilk defa ördek görüyorum. Suya girip oynuyorlar. Acaba bunları buraya gelip birisi mi bıraktı? Ya da kendileri mi uçarak geldiler diyeceğim. Yaban ördeğine de benzemiyorlar. Şu yeşilbaş çok iyi ya. Acaba buradan birini tutsam götürsem bir şey diyen olur mu? Yani tuzlu suda nasıl rahat ediyorlar ki? İçiyorlar mı suyu bilmiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Abi çok güzeller ya. Maşallah. Allah'ım yaratıyorsun güzellikleri Cenab-ı Allah ya Rabbim. Lan ne güzel oynuyorlar. Şimdi bunların bir tanesini <laughs> ördek mangal çevirme yapmak vardı. Ya mangalda sert olur mu bilmem.